Bu bölümün konuğu benim de yakın dostlarımdan Uğur Okulları Genel Müdür Yardımcısı, ayrıca Uğur Kurs'un da Genel Müdür Yardımcılığını yapıyor. Sayın Adil Kurt. Sayın Kurt, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Sayın Kurt, biliyorsunuz 24 Temmuz günü LYS liseye giriş sınavları ya da giriş sisteminin tercihleri bitiyor. Ancak siz de ben de yılların dershanecisiyiz. Ha, yılların dershaneci derken şunu da unutmayalım. Benim kadim dostum, kardeşim Sayın Enver Yücel'e de buradan saygılarımı sunuyorum. Sizin kurucunuz.
Aynen.
Şimdi halen tercih yapmayanlar var. Eskiden şunu söylerdi.
Evet.
Ya son güne mi bıraktım bunu? Değil. Araştırma yapıyorlar. Zaman çağı değişti. Ne diyorsunuz?
Bu seneki soruların kolay olması sıralamayı da üstteki sıralamayı sıkıştırdı. Puanlara göre yapılmıyor. Yüzdelik sırasına göre yapılmasına rağmen öğrenci belki istediği yüzdelik dilimini tutturamayabilir. Bu nedenle adaylara tercih yapsa bile bir daha gözden geçirmeleri, aralığı biraz geniş tutmalarında fayda vardır. Ayrıca tercih yaptığı okullara gitmediklerse mutlaka o okula gitsinler, o okulun etrafında gezsinler, okula girsinler. Bu öğrenci, 13 yaşındaki bir öğrenci 4 yıl boyunca bu okulda hayatını geçirecek. O lise kendisini üniversiteye hazırlıyor mu? O lise yabancı dil öğretebiliyor mu? O lise ona iyi bir insan olarak yetiştirebiliyor mu? Bunun olup olmadığını da lise, üniversiteye giden, oradan mezun olan çocukları bakarak tespit edebilirler. Belki de tercihlerinde değişiklik de yapabilirler. Ama geniş tutmalarında fayda vardır. Çünkü bu yıl soruların kolay olması yüzdelik dilimde sıkışmaya neden oldu. Öğrencilerimiz hayal kırıklığına uğramasınlar.
Tabi burada şöyle bir şey var. 562'den Türkiye birincisi olursa burada ayrımları yaparken artık her şey iç içe girdi.
Aynen.
Doğum tarihlerinden orta öğretim başarı puanlarına kadar olaylar geziyor. Yalnız tabii bir konuyu çok doğru söylediniz. Okula dokunmak zorundalar. Dokunsunlar, ne olduklarını anlasınlar.
Aynen.
Tabii tercih döneminde bunları öğrencilere tavsiye etmekte yarar var ama özel okul seçeceklere ben buradan bir iki cümle kullanmak istiyorum. Sevgili dostlar, ister yabancı özel okul, ister Türk özel okulu seçin. Lütfen kurucusunun eğitimle olan ilgisine bakın. Bu bir. İkincisi, kurucusunun ekonomik tablosuna çok iyi bakın. Üçüncüsü ise ki eğer üniversiteleri vesaireleri varsa öğretmene nasıl yatırım yapıyor ve onun gelişmesini nasıl sağlıyor onu dikkate de alırsanız. Çünkü okulda seçimde başrolü öğretmen öğretmen Götürür. Bunları da sevgili Kurt'un cümlelerin arkasına ilave etmek istiyorum. Efendim, lise seçerken aileler ve veliler neler düşünüyor diye soracağım. Tabii sizi biz sosyal medyada tanıttık. Orada paylaşımlar yapınca çok sorular geldi. Bunları biriktirerekten yapıyoruz. Bu da benim çok hoşuma gitti. Yani demek ki bir izlenme oranı çok yüksek. Yalnız benim bildiğim kadarıyla lisede seçiminde aileler mi ön planda?
Evet, aileler ön planda. Ancak aileler şunu düşünmesi gerekiyor. Öğrenci 8. sınıfta nasıl bir yaşam sürdürdüyse o yaşamı çok bozmamaları gerekiyor. Yani öğrencinin 8'e kadar okuduğu okul formatı doğrultusunda bir okulda okumaları gerekiyor. Lisede bir öğrenci üniversitede olduğu gibi değil. Daha bunlar çocuktur ve bunların gelişmesi, sağlıklı gelişmesi, mutlu olabilmesi için de çocukların yaşamlarıyla ve kendi aile yaşamlarıyla doğru orantılı okullar seçmeliler. Bir okul öğrenciye yabancı dili ve üniversiteyi okumanın altyapısını verebiliyor ve o okulda disiplin var. Bu okul özel okulu ise sağlam bir temel üzerinde ise bu okullar seçilebilir ya da tercihlerinde, nakillerinde yapabilirler. Ancak şu vardır ki çocuklarımız tabii ki hangi formata uygunsa, sayısal formattaysa fen lisesine, sözel formattaysa sosyal liselerine gitmelerinde fayda vardır diye düşünüyorum.
Efendim sevgili veliler, Sayın Kurt'la ben aynı fikirdeyim. Özellikle de bir önceki yıllarda yapılan tercihlerle bu yılki tercihler çok değişik. Biraz sonra konu ilerleyince göreceksiniz. Lütfen bu işi bilen insanlara bırakın. Yani kısacası okulların rehber öğretmenleriyle, onu tanıyanlarla yapsınlar. Komşuyu da abi ablayla yapmasınlar. Çünkü eski bir yeşil elmayla kırmızı elma çok değişik. Lütfen ikisinin de tadının meyve olmasına rağmen ayrı olduğunu unutmamanızı özellikle sizden rica ediyorum. Efendim şimdi konuğum Uğur Okulları ve Uğur Kurs'un Genel Müdür Yardımcısı Sayın Adil Kurt, sohbete devam ediyoruz. Şimdi tabii ailelerin bu olaya girdiğine geldik de burada bir şey daha soracağım. Üniversite tercihlerinde bu defa rol değişiyor mu?
Rol değişiyor. Çünkü artık gençler ya da üniversite adayları, eskiden genç diyoruz ama üniversite adaylarında yaş 30 ve daha fazla yüksek yaşta olan kişiler de üniversiteyi seçebiliyor. Bu adaylar, üniversite adaylarında seçimler genellikle adayları kendisi belirliyor. Ancak bazı adaylarımız önce kendilerini tanımaları gerekiyor. Ben kimim?
Ne olacağım? İleride ne yapacağım? İleride kendisini mutlu edecek iş yapacak mıyım? Bunları düşünerek bir bölüm seçmeli. O bölümü seçtikten sonra şehir seçmeli. O şehri seçtikten sonra o şehrin içerisindeki üniversiteleri düşünerek o üniversiteler kendisine hedeflediği bir okula götürebilecek bir format var mı? Bunun için de mutlaka üniversiteye gitsinler, üniversiteye gelsinler ve en önemlisi daha açıklanmadan önce YÖK Atlas'ta bütün üniversitelerin detaylı anlatımları, üniversitede kaç tane hoca var?
Hocam sen de şimdi beni burada deşiyorsun yani. YÖK Atlas dediğin zaman da benim öğrencim Burak Kılanç hazırladı da. Hadi ona da buradan selam söyleyelim.
Evet, muhteşem, muhteşem.
Ama virgül kulaklıktan beni sevgili yönetmenim uyarıyor. Diyor ki hocam İstanbul'da olmazsa online olarak da üniversiteleri araştırmak gerekir mi diyor. Devam edelim.
Evet aynen, çünkü YÖK Atlas'ta bir üniversitede öğretim görevlisi kimler girdi, en az kaç puanla girildi, ne var, akla gelebilecek her tür ortam var. Artı hangi bölümü seçtikten sonra orada kendi gireceği bölümlerin içerisinde son 4 yıldaki son giren öğrenci sayısını gösteriyor. Bu çok önemli. Öğrencilerimiz bu sene üniversite sınavı da kolay oldu. Puanlar yüksek gelebilir.
Şimdi bir dakika.
Puanlar yüksek geldiği anda puana takılıp da bir yıl önceki puana göre okul seçmeyi hayal etmesinler.
Şimdi öyle bir yeri çizin. İşte bizim eski dershaneci olmamız bunu getiriyor.
Evet.
Şimdi bu sene dediniz ki sınav kolaydı. Özellikle matematik <laughs> vurmak istiyorsun ki senin, pardon sizin branşınız sevgili hocam.
Evet, matematik kolaydı. Evet.
Efendim kusura bakmayın biz aile dostuyuz yani ama tabii burada bir format götürmek zorundayız. Şimdi burada 1983'ten beri.
83'ten beri birlikteyiz.
Şimdi şöyle bir şey, bunu açalım. Bu daha çok sayısal puanda etkileme yapmaz mı?
Sayısal puan etkili yapar. Türkçe kısmen zor olduğu için eşit ağırlık öğrenciler daha avantajlı hale gelir. Özellikle eşit ağırlık öğrenciler şu yanılgıya düşüyor.
Matematik kolay olduğu için onlar da yapmışlar.
Sayısal öğrenciler bizim alanımızı seçer diye.
Bu sene olmaz.
Puanın düşünmeksizin hukuk fakültesine girdiklerinde son 4 yılda kaçıncıyı aldılar? Ama şunu iyi gözlemlesinler ki 2021'de puan çok yüksek ama gelen yüzdelik dilimi düşük. 2022'de puanlar değişti. Yani 2021-22 yıllarında ve 20 yıllarındaki puanlara baktığında görecekler ki seçime göre, yani yüzdelik dilimine göre üniversitelere alındığı için O seçimde puanı görmeden sadece en son kaçıncıyı aldı.
Bravo.
Ancak şu da vardır ki ülkemiz değişkendir. Bunları araştırmaları gerekiyor. Her üniversite, her bölümün içerisindeki her fakülteyi araştırmaları gerekiyor. Bazen bir okulun son giren öğrenci sayısı 5000 iken 7000'e çıkıyor.
Doğru.
7000 iken 5000'e çıkıyor. Ülkemizin durumuna göre değişiyor ve bu seçimleri yaparken bunları tespit etmeleri gerekiyor.
Peki şimdi efendim benim sevgili yapımcım 17 yıldır birlikte olduğumuz kardeşim diyorum. Sayın Turgut Özay da kulaktan uyarıyor. Bakın ekip ne biçim bir ekip yani yapımcı çalışıyor, genç dostlar, genç dostlar çalışıyor.
Evet, evet, aynen.
En kolay sınav 2019'da olmuş diyor. Doğru mudur? <laughs>
2019'dan sonra 2021'de de kolay bir sınav oldu.
Öyle mi? Üst üste gelmiş yani.
Ama 2021'de çok zor oldu. 2021'de çok zor bir sınav oldu.
Öyle mi?
Ve öğrenciler puanlarıyla bir yere girmeyi düşünmeden düşük puanla bir yere girebildiler. 2020 yılındaki kolay bir sınavdan sonra sert bir sınava girmeleri öğrencilerin dengesini bozdu. Ama ben şunu söyleyeyim ki önce öğrenci kendisinin
Hocam bu soruyu toparlayalım çünkü süre bitiyor, bir şey daha soracağım. Buyurun devam edin.
ileride yapabileceği, mesleği yapabileceği, severek yapabileceği bir üniversite bölümü seçerken şuna dikkat etmeleri gerekiyor. O bölümden mezun olan, örneğin bir doktor. Eğer doktor mesleğini seviyor ise o doktorla gitsin, danışsınlar. Ama mesleğini sevmiyor ise o doktorla görüşmemeleri gerekiyor. Meslekten mezun olan, mesleğine ilgisi olan kişiler ona doğru tercih yaptırır. Aksi halde doğru tercih yaptırmaz.
Tamam, zaten soracağım sorunun bir tarafı bu. Peki hangi ortamlarda çalışmalı mezunlar? Okullardan mezun olanlar.
Okuldan mezun olan öğrenciler genellikle üniversitelerde bir iş hayatla bağlantılı olan üniversiteler ve dünya ile iletişimi olan üniversiteler, ona yabancı dili iyi veren üniversiteler, 2'den 3'ten itibaren artık staja başlayan, eskiden üniversitede düz okulur, üniversite bittikten sonra hayat devam ederdi. Artık öyle değil. Artık öğrenci ikinci sınıftan itibaren staja başlıyor ve staj çalışmalarını yapıyor. Üniversite, bunu ortamı sağlayan üniversiteleri düşünmek çok önemli. Üniversitenin formatı değişti. Üniversitelerde yabancı dil ve toplumla iç içe olmak, teknoloji, bunlar olmazsa olmazlar.
Teknoloji, uluslararası ilişkiler.
Ve uluslararası ilişkiler. Yani bir öğrenci Fransa'da çalışabilir, Amerika'da çalışabilir, Japonya'da çalışabilir.
Tabii.
Artık ülkemizde böyle gençlerimiz yetişiyor. Dünyaya da böyle insanlar yetiştiriyoruz. Ben bundan da gurur duyuyorum. Çünkü ülkemizdeki insanlar farklı ülkelerde iş yapması bizim için çok güzel bir çalışmadır. Üniversitelerimiz de gelişti. Bu ortamları sağlıyorlar. Bu dünya ile bağlantılı olan üniversiteler özellikle giden öğrenciler Hamallı bilgi değil, yani ham bilgi değil, hayatta gerekli olan bilgilerle ve normal pratik hayata bağlantı kuran üniversiteler çocuklarımızın önlerini, gençlerin önlerini açıyorlar ve onlara doğru tercih yaparak hedeflerine doğru bir şekilde yönlendiriyorlar.
Tabii burada üniversiteler gençleri yönlendiriyorlar ama okullar da çok önemli. Bazı okullar ki örneğin Uğur Okulları ya da Uğur Kursları da Bahçeşehir Üniversitesi gibi üniversitelerle işbirliği yaptıkları için çocuklarını lise dünyasından itibaren de bu defa üniversitelere doğru yönlendiriyorlar. Evet. Bu da tabii son derece önemli bir şey oluyor. Hocam bir dakikamız var ama son bir cümle
Uğur okullarında, evet, Uğur kursta biz öğrenciye önce hedef belirletiyoruz. Tamam. Yani şu anda 11. Sınıftaki bir öğrenci 12. sınıfa başlamadan önce Hedef belirliyoruz.
Toparlıyoruz hocam.
O hedefe göre çalıştırıp o öğrenciyi hangi üniversiteye, hedefinde neresi var ise o şekilde çalışmalar yapıyor ve bu çocuklarımızla hedeflerine götürdüğümüz zaman mutlu oluyoruz diye düşünüyorum.
Peki. Değerli dostlar, bu bölümün sonuna geldik. Çok değerli konuğum Uğur Okulları ve Uğur Kurs Genel Müdür Yardımcısı Sayın Adil Kurt'a bir kez daha teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi sevgili dostlar, kısa bir ara, aradan sonra başarıya doğru devam edecek.